Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Neredeyiz? Burası Sakarya Pamukova. Pamukova'nın üst tarafında bulunan Çilekli Köyü. Çilek topluyorum. Gördüğünüz gibi dalından çilek toplayıp isteyenlere, genelde İstanbul Anadolu yakasında isteyenlere ulaştırıyoruz. İlerleyen dönemlerde de bir yaklaşık olarak bu son, bugün son çileğin. Bundan sonra tarla ufak bir bakıma alınacak. Ondan sonra Kasım ayına kadar yine çilek toplamaya devam edeceğiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi, hatta şöyle yapayım. Çilekler bu şekilde tek tek toplanıp şöyle kasalara konuyor. Ondan sonra da satışa hazır hale geliyor. Küçük olanlar, mesela bu çürük, bunu almıyoruz. Küçük olanları genelde reçellik olarak değerlendiriyoruz. Büyük olanlar normal sofrada, elde ayakta yemeye. Yani yemelik de bunu da almıyoruz. Sofralık tabirini ben geliştirdim. Sofralık çilekte böyle bir ibare var mıydı onu da bilmiyorum ama şey yapmış olduk. Evet. Yaklaşık olarak bir 100 kilo bir çilek toplayacağız bugün. Burayla ilgili daha detaylı bir video çekeceğim ama bugün değil. İlerleyen günlerde bir video çekmiş olacağım. Umarım izlersiniz. Güzel olur diye düşünüyorum.
Çilek toplamak zor iş arkadaşlar. Bir ay sonra şöyle görmüş olduğunuz zararlı otlar temizleneceği için bir ay sonra yeniden başlayacak çilek toplama işlemleri. Yani abi sence çıkartabilecek miyiz biz o kadar çilek? Ha?
Ne diyor?
Aha.
Nasıl?
Çıkartabilecek miyiz diyorum.
Valla şu anda yine 10 kasaya geçmiştir.
Ha iyi. Daha yarısı gelmeden geçtiyse bu o zaman.
Kovalarda dolu ya.
Ha anladım.
Kovalar dolu, onlar soğuk ya. Nerede sen?
Bir tanesi iki kasa yapar yani.
Aşağı yukarı yapıyor.
Yapıyor değil mi?
Yani orada şu anda 7 kasa mı? Yok fazla. 8-10 kasa var zaten herhalde.
İyi.
Dolu.
Peki arabaya sığacak mı o?
Ne?
Bizim arabaya sığacak mı bu o kadar kasa?
Bunu kendin bilirsin bak. <laughs> Ben anlamam. <laughs> Sen bunu topla diyorsun, ben topluyorum. Arabaya sığar sığmaz.
Tamam.
Artık sırtına mırtına götüreceğim.
<laughs> Bir şekilde götüreceğiz onu.
Yani.
O değil.
Ben,
Yaklaşık 20 kasa da başka yerden alacağım.
o zaman yani ona göre alacaksın.
Ona göre araba alacağım diyorsun ha?
Ya arabayı ona göre alacaksın ya çileği ona göre alacaksın.
Yani o ikinci ekstradan çıktı ya.
Arabanın aldığı kadar. He?
İkinci ekstradan çıktı. Sağlık olsun ya, alırız, sığdırırız bir şekilde ya.
Ya ben onu kendin bilirsin artık.
Yani bir de ne karışmam diyorsun.
Yok.
<laughs> Hakikaten zor işmiş bu iş ha. Adamın beli ağrıyor.
Sen dur bakalım şimdi abi biraz topla da akşama gör.
Bir şey olmaz yani. Olur bir şey.
Olmuyor gel.
Biz önceden çok şey topladık, fındık topladık.
Ya bu fındığa da böyle. Bu fındığı şaka yaptı.
Evet, o da gerçi doğru dediğinde.
Fındıklara bakıyorum Aşağı.
Artık nereye bakarsan bak. Çok çürütmüşsün ama Ayhan abi ya. Çürük çok ya.
Yani sen bunu bir duvar sen başka
Değil mi?
Sen dedemek için birinden şuradan bir 3-5 kasa alsan bir görem ben seni.
Almayacağım daha zaten hiçbir yerde.
Yani bir durum güzel.
Anlattım ya zaten sana benim öteki önceki olayları.
Yani. Yağmurlar mahvetti yağmurlar. Yaşa.
Yağmurlar değil mi?
Normal zamanda olsa şimdi senin kasalar 10 kere dolardı şimdiye kadar.
Hadi ya.
Biz böyle 10 kasayla 20 kasayla bu kadar uğraştık yandık.
Ne yapalım?
Ama işte. Allah kolay şey yapsın. Ne yapalım?
Olana şükür.
Evet. Yani olanlar da güzel yani hakikaten.
Yani görünüş aynen dediğin gibi 10 numara. Tadına da baktım, birkaç tanesini yedim zaten. Kahvaltı yapmadım. Kahvaltı yapsaydım çok yerdim de.
Nereden geliyorsun?
İstanbul'dan. Ya sapmadım bir yere ya. Neyse başkasını içeriz elbet ya. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi çilekler. Bahçe burada. İşte arçın. İşte bahçe. Toplamaya devam. Nasıl bitiriliyordu? Böyle herhalde.